Kolay gelsin.
Yürüdü.
Yoldan, yoldan geldi.
Buradan yırttı dolgu şebini.
Ee, tamam.
Komple su buradan aktı. Bu malzemesi üzerine oturtmuş zamanında. Ha bu yapılmaz diye bir şart yok teknik olarak, teknik açıdan.
Hmm. Evet.
Ama doğrusu tabii bunu ana kaya üzerinden yani çevirmek yönünü.
Bunun da üstesinden gelinir yani. Sağ olsun o gün Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız da geldi. Allah razı olsun.
Sayın Valim. Biz şu anda e, takribi şu noktadayız.
Evet.
Şurada bir normal şu gördüğümüz yol mevcut yolumuz.
Evet.
Burada geçen sene bir heyelan olmuştu. E, karşıda gördüğümüz heyelan. Şu lasenin orası.
Evet.
Şu kesimde e, mevcut yolun üzerine oturan istinat duvarları var. E, biz önce bunları, bu çalışmaları yapsaydık mevcut yolda trafik altında trafiği sağlayamayacaktık.
Evet.
Güvenli trafik sağlamak adına buradan bir servis yolu oluşturuyoruz. Hemen şu karşıda bir BOTAŞ hattı vardı. Oranın önlemini aldık.
Evet.
Karşıdaki yarmadan şu kesimden ondan sonra mevcut yola bağlayacağız. İlk etaptaki hedefimiz o.
Evet.
Evlere gelen kısımların tamamını kontrol altına aldık.
Evet.
Yani suyu engelledik. İşte malzeme doldurarak.
Allah razı olsun. Evet. Geçmiş olsun.
Buradan aldım ben bunu. Burayı patlattı.
Hmm.
O, orada <clears throat> demir kapı var.
Geçmiş olsun.
Buradan çıktı bu.
Geçmiş olsun. Biz yaparız, tamam. Tamam.
Tamam.
Biz yaparız. Makine desteği veririz. E, toprağa kaldırma desteği veririz. Tamam. Merak etme.
Tamam var.
Tamam.
Allah razı olsun.
Tamam. Yani hadi Allah'a emanet olacağım.
Oh, teşekkür ettim.
Sağ olasın.
Ben de çok
Emek vermişsin bu devlete öğretmen olarak. Yani canı sağ olsun yani. Tamam.
Biliyorum inşallah, inşallah sayenizde ayağa kalkacağız.
Burayı e, bir usta bulalım.
Ordululara yakışır bir mekan gene meydana çıkaracağız.
Abi.
Ya siz kaldıracaksınız, kaldırabilirseniz kaldıracaksınız. Buna da gücünüz kuvvetiniz var.
Rahat olun siz.
İnanıyorum size ama.
En eski biraz.
Ordu'da da biz sana güveniyoruz, seni seviyoruz, seni seviyoruz.
Tamam, adamı nazarlatacaksın. La ilahe illallah.
Biz yapacağız. Tamam. Buraya da ustamız gelsin.
Evet Sayın Valim.
Siz emek veriyorsunuz. Bak uğraşıyorsunuz. Biz burada yapacağız. Tamam mı?
Allah razı olsun.
Tamam. Hemen.
Yüreğimize su serpiyorsunuz yani.
Ne demek ya?